Tarih boyunca insanlar bu ışınlanma dediğimiz ya da adı başka bir şey olabilir. Geçmişten beri insanlar bunun yolunu aramışlar, bunu bulmaya çalışmışlar. Acaba bu ışınlanma var mı? İnsanlar ışınlanmayı buldular mı? Bulanlar bunu gizliyorlar mı? Bunu ortaya çıkarırlarsa ne olur? Mesela ne olur? Şu anda kullandığımız otomobiller, trenler, uçaklar, gemiler her şey yok olabilir. Bunların hiçbirisine ihtiyaç kalmayabilir. O yüzden dünyadaki ekonomik sistem komple çökebilir ya da yeni bir sistem kurulması gerekebilir. Dolayısıyla bu ışınlanma bulunsa da pat diye sanki ortaya çıkmazmış gibi geliyor bana tabii. Belki de böyle değil. Hatta bununla ilgili geçmişte de çok hikaye anlatılır. Süleyman Peygamber'den bile başlayan bir durum. Süleyman Peygamber aynı zamanda kral. Bir kraliçe var, Belkıs. O kraliçenin tahtını böyle göz açıp kapayıncaya kadar geçecek bir sürede kendi ülkesine getirtiyor. Yani bu ışınlanma gibi bir şey. Işınlanma değilse bile ona benzer bir şey. Demek ki bu çok eski bir olay. İnsanların bulmaya çalıştığı, yapmaya çalıştığı çok eski bir olay. Günümüzde de bu tartışılıyor. Işınlanma var mı? Hani böyle komplo teorileri olur ya. Aslında buldular da insanlardan saklıyorlar. Ya da aslında buldular ama bunu yavaş yavaş ortaya çıkaracaklar. Çünkü günümüz ekonomik sistemini komple değiştirecek bir olay. O yüzden biz de Cem Yılmaz gibi
Scotty bizi ışınla. Selametle. Hadi.
diyecek miyiz? Bekliyoruz bakalım. Şimdi bu ışınlanma ortaya çıktığında ne olur? İşte ekonomik dengeler değişir gibi. Burada bir durum var. İşte bununla ilgili bir deney yapılmış zamanında. Şimdi bu deney biraz söylentiler de diyebiliriz. Yani böyle bir şey yoktur diyen de çok var zaten. Ama biz yine de bir değinelim. Çünkü bununla ilgili bir film yapıldı. Bu film bin dokuz yüz seksenlerde yapıldı. Tehlikeli Deney diye bir film. Zaten o filmden sonra biraz böyle ortaya çıkmaya başladı ya da çok konuşulmaya başlandı. bin dokuz yüz kırk üç yılında yapılan bir deney bu. Amerikan donanması yapıyor bunu. Buradaki amaç şu: savaş yılları, İkinci Dünya Savaşı yılları, böyle ortamın kızıştığı dönem. Gemilerin çok ön planda olduğu, önemli olduğu, denizaltılı savaşlarının falan olduğu bir savaş. Burada Amerika donanması ya da Amerika teknolojisi şöyle bir şey üretmeye çalışıyor. Şu savaş gemisini ben nasıl görünmez yapayım? Savaşta büyük avantaj değil mi? Adam seni görmüyor, geliyorsun dibine kadar çat bombaladın, batırdın gemiyi. Dolayısıyla bu büyük avantaj sağlar. Bununla ilgili deneyler yapıyorlar. Gemiyi nasıl görünmez yapabiliriz? Şimdi bunu günümüzde yapan e, politikacılar var, siyasetçiler var. Var olan şeyleri hop görünmez yapabiliyorlar. Bu yeteneğe sahip insanlar var ama buna ışınlama mı diyoruz? Adı başka bir şey mi? O mevzuya girmeyelim. Silivri duvarları soğuk diyorlar. Sonra götür beni mevzusu olmasın. Neyse, bin dokuz yüz kırk üç yılında Amerika donanması böyle bir deney yaptığı söyleniyor. Şimdi bu söylenti olarak kalmış. Amerika donanması bunu yalanlıyor. Böyle bir şey yok diyor. Yani resmi makam o, o da yok diyor. Hatta görüşünü aldığım fizikçiler var. Fizikçiler de böyle bir şeyin imkansız olduğunu söylüyorlar. Ama böyle bir söylenti olduğu için biz bununla ilgili bir video yapalım dedik yine de. Böyle bir söylenti var. Ateş olmayan yerden duman çıkar mı bilmiyoruz.
Söylenti bu. Philadelphia deneyi bu. Ya da işte Gökkuşağı projesi diye isimlendirilmiş. bin dokuz yüz kırk üç yılında yapılan bir deney. Gemiyi görünmez yapmaya çalışırken yanlışlıkla ışınlamışlar. Hop gitmiş. altı yüz kilometre ötede başka bir yerde görünmüş, sonra tekrar aynı yere gelmiş falan. İşte ışınlamadır bunun adı. Böyle bir deney var mı yok mu, dediğim gibi bu soru işareti. Ama resmi makamlar yalanlıyor, fizikçiler bu olmaz diyor. Dolayısıyla yok gibi ama yine de biz bahsetmiş olalım. Şimdi bu dediğim gibi bin dokuz yüz seksende yapılan bir filmden sonra daha çok ön plana çıkmaya başladı. Bu filmi tavsiye ederim. İzlerseniz az çok bilgi vermiş olur. Işınlanma var mı yok mu? Henüz biz de bilmiyoruz. Böyle deneylerin yapıldığını düşünüyoruz. İşte Boston Dynamics robotlarını görüyorsun. Onun gibi teknoloji üreten şirketler, ordular bununla ilgili illaki çalışmalar yapıyorlardır. Ya da yine komplo teorisi diyeceğiz ama bulmuşlardır ama insanoğluna henüz açılmamıştır. Devletler kullanıyordur falan filan. Bunlar tabii kafamda deli sorular mevzusu. Zamanla ortaya çıkar, bekleyelim, görelim diyoruz. Işınlanma var mı? Işınla beni Sinancığım.